Merhaba arkadaşlarım, beni burası ve çok tanıyorsunuz beni. Ee, ben size bir şey söyleyeceğim. Ben ne bileyim aslında Ayşe Bey'de kaza yaptım. Buraya gelin, izleyin. Videoda yirmi iki like gelirse sevinirim. Eğer benim, eğer ben karnım da çok fena ağrıyor. Ben de bilmiyorum ne, ne olduğunu. Hani size kaza yaptım diye bir şey yazdım ya. Benim, benim birisi çarptı. Onu ben yakalayacağım. Size söz verdim. Bu videoda değil de şimdi akşam çekeceğim. Ya da bu videoda bir şey biliyorsunuzdur. Bugün size bir çok güzel ya da çok güzel ne ama istiyorsanız aşağıya bir yerden tıklayın. Ne istediğinizi yapayım. Bay bay.
Ev yaşam ürünlerinde beş yüz T L'lik alışverişte yüz T L.